Herkese merhaba. Bugün H D P, C H P ve M H P'nin haftalık grup toplantıları gerçekleşti. Partilerin genel başkanlarının gündeminde Anayasa Mahkemesi tarafından tahliye edilen ama hala serbest bırakılmayan H D P'li Ömer Faruk Gergerlioğlu vardı. Biliyorsunuz ki Ömer Faruk Gergerlioğlu bir tweet'i paylaştığı için hakkında dava açılmış, ceza verilmiş, milletvekilliği düşürüldükten sonra Ankara'daki evinden apar topar gözaltına alınmıştı. Anayasa Mahkemesi'nin oy birliğiyle aldığı karara rağmen Gergerlioğlu hala tahliye edilmiş değil. Devlet Bahçeli ise bu karardan dolayı Anayasa Mahkemesi'ni bir kez daha hedef alırken Kılıçdaroğlu ise bu kararın uygulanmamasına sert tepki gösterdi. Bu arada bizlere destek olmak için beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İşte Devlet Bahçeli'nin bugünkü açıklamaları.
Anayasa Mahkemesi H D P'li Ömer Faruk Gergerlioğlu'nu bireysel başvurusunda hak ihlaline hükmederek tahliyesini istemiştir. P K K, K C K propagandası yaptığından dolayı doksan altı gündür Sincan cezaevinde bulunan söz konusu karanlık şahsın seçilme ve siyasi faaliyette bulunma hakkı ile kişi hürriyeti ve güvenliği hakkının ihlal edildiğine Anayasa Mahkemesi karar vermiştir. Yani C H P'li Berberoğlu gibi Gergerlioğlu'nu da milletvekilliğine dönüş yolu açılmıştır. Terör propagandası nasıl oluyor da hak ihlali olarak değerlendiriliyor? Bununla birlikte günü geldiğinde dağdaki eşkıya için de hak ihlali kararı verilecek midir? Anayasa Mahkemesi bu tip davalara terör örgütlerinin hücre evinden ya, ya da mağara deliklerinden mi bakıyor? Gerge, Gergerlioğlu gibileri milletin hakkını, hukukunu çiğnerken bir şey yok da bu çiğneyen ayaklara hesap sorulduğunda mı maraza çıkıyor? Bu küstah ve hayasız üslup Türkiye düşmanlarını sevindirmiş, havalara uçurmuştur. Aynı üslup P K K'nın ve FETÖ'nün üslubudur. İT Başkanı bu iddiasını ispat etmek zorundadır. Kürt kökenli kardeşlerimize hiçbir devlet veya hükümet yetkilisinin en küçük incitici, en ufak kırıcı bir ithamı olmamış, olması da akıllara dahi gelmemiştir. Geçmişte M H P'yi iftiralarla yaralamaya ve tarihi hüviyetine kara çalmaya azmeden bu müfteriye teröristin kim olduğunu bizzat Kürt kökenli kardeşlerim Allah'ın izniyle öğretecektir. Kandil ve Pensilvanya arasında ipten köprü kuranlar bunun bedelini ağır ödeyeceklerdir. Kürt'ten terörist olmaz.
Teröriste Kürt denemez diyen varsa bu milletin evladı olamaz. Zira terörün inancı, yöresi, etnik kökeni, mezhebi, ahlaki bahanesi ol- olmaz, olmayacaktır. Terörist P K K'dır, K C K'dir, P Y D'dir, Y P G'dir, FETÖ'dür, D A H'tır, D H K P C'dir.
C H P lideri Kılıçdaroğlu ise konuşmasına Gergerlioğlu hakkında verilen karar ile başladı. Kılıçdaroğlu verilen kararın uygulanmamasına sert tepki gösterdi.
Ömer Faruk Gergerlioğlu bir tweet'i paylaştı diye, yazdı diye değil, paylaştı diye dokunulmazlığı kaldırıldı. Apar topar evinden ayakkabısını giymesine bile fırsat verilmeden gözaltına alındı, karakola götürüldü. Sonra hastanede anjiyo oldu ve hapishaneye kondu. Anayasa Mahkemesi oy birliğiyle bir karar aldı. Seçilme ve siyasi faaliyette bulunma hakkı ile kişi hürriyeti ve güvenliği hakkı ihlal edilmiştir dedi. Serbest bırakın dedi. Anayasa Mahkemesi kararları resmi gazetede hemen yayınlanır ve yasama, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi, yürütme, yani şimdiki modelde Cumhurbaşkanlığı ve yargı organları, yani bütün mahkemeleri ve idare makamlarını, gerçek ve tüzel kişileri bağlar diyor. Ama hala içeride. Benden olunca derhal serbest bırakın, oh ne güzel. Benden olmayınca mahkeme kararına uymayın. Anayasa Mahkemesi kararına uymayın. E hani haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandı? Hani nerede bu şeytanlar? Nerede bu şeytanlar?
H D P eş Genel Başkanı Pervin Buldan da bugün parlamentodaki grup toplantısında konuştu. Gündeminde halkın yoksulluğu ve Erdoğan'a tepki vardı.
En son Hakkari Yüksekova'da Surmi İnce'yi katleden uzman çavuşa iyi hal indirimi uygulanması gibi. Ve daha nice cinayet, şiddet ve suç yargının cezasız, cezasızlık politikası sonucu temize çekildiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. İşte bu nedenle sevgili arkadaşlar, mevcut iktidarın reform adı altında yaptıkları sadece malumun ilanıdır diyoruz. Olacaksa gerçek bir reform bu ancak ve ancak A K P ve M H P iktidarının gitmesiyle olur. Bu da böyle olacaktır. Buradan bütün kadınlara bunun sözünü bir kez daha veriyoruz sevgili arkadaşlar. Sarayın saltanatından hiçbir tasarruf yok. Her ay üç beş maaş alanların huzur hakkından hiçbir tasarruf yok. Beşli çetelerin devletin sırtından yediği milyar dolarlardan hiçbir tasarruf yok. Yandaşların vergi affından hiçbir tasarruf yok.
ÖSO ve çetelerine ödenen maaşlardan, savaşa aktarılan devasa bütçeden hiçbir tasarruf yok. Patronlara halkın cebinden peşki, peşkeş çekilen vergi aflarından hiçbir tasarruf yok sevgili arkadaşlar. Halkın bankasında çöktükleri milyar dolarlardan hiçbir tasarruf yok. Ülke ekonomisini halkın yediği lokmadan kısarak kurtaracaklar sevgili arkadaşlar. Halka yükledikleri orantısız vergiler ile kurtaracaklarını sanıyorlar. Enflasyon oranına yansımasın diye bir Temmuz gününden itibaren sinsice yapılan zamlar doymak bilmeyenlerin halkın ekmeğine çökmesidir. Bunun başka bir izahı yok sevgili arkadaşlar. Saray rejimi doymadığı için bugün bu ülkede ekonomik kriz var, yoksulluk var, işsizlik var, açlık var. Son bir ümit, yalanlara sarılıyorlar, halkı kandırmaya çalışıyorlar. Güya sevgili arkadaşlar Avrupa'da aşılar ücretliymiş. yüz dolara elli euroya aşı yapılıyormuş. Yalanın biri bin euro sevgili kadınlar. Aşı Avrupa'da ücretli olsaydı iktidarınız o aşıyı buradaki yurttaşa en az yüz elli euroya yapardı. Bundan hiç kimsenin kuşkusu yok sevgili arkadaşlar. Aşının parasını zaten zamlarla, vergi artışlarıyla fazlasıyla halkın cebinden çıkartıyorsunuz. Doğrudan aşıyı satamıyorlar ya, yerine yalan satmaya çalışıyorlar sevgili kadınlar. Ama kusura bakmasınlar, bu yalanların hiçbir alıcısı artık bu ülkede yok.
Hatırlatılması gerekir ki Anayasa Mahkemesi kararları bağlayıcıdır ve uygulanmak zorundadır. Bir sonraki yayında görüşene dek beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.